Merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Sonunda o çok beklediğiniz video bugün <laughs> yayınlandı. Ailemiz hamile olduğumu öğrenince ne dediler ve nasıl tepki verdiler şimdi birazdan göreceksiniz. Ben biliyorsunuz geçen videoda da söyledim. Gebelik testini yaptıktan sonra direkt Hakan'ı uyandırdım ve ona söyledim. Hakan da hamile olduğumu öğrenince arkadaşlar ikimiz o kadar heyecanlıydık ki aslında direkt herkesi arayıp bu haberi paylaşmak istedik. Ama e, sonra düşündük, herkesle yüz yüze paylaşalım dedik. Hem video çekmiş oluruz, daha güzel olur. Tepki videosu çekmiş oluruz, hatıra kalır falan. O yüzden mecburen içimizde tuttuk. Ama dedim ben nasıl olsa babaannemi telefonla aramalıyım. Yani babaannem Türkiye'de yaşadığı için e, yüz yüze söyleyemeyeceğime göre mecbur babaannemi aramalıyım. Ha şimdi aramışım, ha sonra aramışım. Zaten babaannem çok bekliyordu. Birkaç gün öncesinde de konuşmuştuk. Babaannem zaten her telefon görüşmemizde diyordu: kızım artık kedi sevmeyin, çocuk sevelim, torun istiyorum. İşte ne zamandı cart curt olmaz, işte artık yaşınız geldi. Ben de diyordum of babaanne sorun yapma, biz daha gezmek istiyoruz, hayatımızı yaşamak istiyoruz <laughs> falan, böyle oyalıyordum babaannemi. O yüzden e, ilk babaannemi aramak istedim ve ilk e, sevincimizi on, onunla paylaşmak istedim. Ondan sonra da Hakan işe gitti. Hakan öğlenci olarak çalışıyordu o günü. E, ve abimle Hakan aynı iş yerinde, aynı vardiyada çalışıyorlar. Genelde kocalarımız öğlenci çalışınca günümüzü beraber geçiriyoruz. Yani genelde e, kocalarımız <laughs> öğlenci olarak çalışınca günü böyle beraber geçiriyoruz. Ve o günde aynı öyle ayarlamıştık. Yani e, yengem bize gelip o günü akşama kadar beraber geçirecektik. Ben de içimde tutamadım. Allah'ım, aslında Hakan dedi sakın söyleme. Ben akşama abini de getiririm bize. Hep beraber söyleriz. Ama ben bütün gün öyle yengemin yüzüne bakıp bakıp da susamadım yani. Çok tuttum kendimi <laughs> ama sonunda mecburen paylaştım artık. O yüzden e, önce babaanneme, sonra yengeme, akşama da abim geldi. Abimle paylaştık. Ondan sonra da zaten e, videoda göreceksiniz. Diğer aile üyelerinle <laughs> paylaştık. Umarım video hoşunuza gider arkadaşlar. E, yine böyle Almanca Türkçe karışımı oldu ama altyazı ekledim. Umarım yine de hoşunuza gider. Ah.
Ne? Ne?
Gözükmüyor ki.
Hakan da geldi.
Ne yapıyor Hakan bakayım.
Aha.
Babaanne saçları kesti.
Ay çok yakışıklı. Bana bak, çok yakışıklı olmuşum.
Gitti saçlar, saçları kestirdik.
Fatma'ya benziyorum.
<laughs>
Babaanne.
Ha.
Sana sürprizimiz var.
Hadi be.
Bak ne bu?
Aa, doğru söyle.
Vallahi hamileyim.
Ay çok sevindim. Hep düşünüyordum Vallahi geçen akşam Duygu'yla konuştum da ona bile dedim.
<laughs>
<laughs>
Hadi gözün aydın. <laughs>
Ay çok sağ ol, çok teşekkür. Hadi gözünüz aydın.
Sağ ol babaanne.
Hadi Allah iyi hayırlı etsin inşallah.
İnşallah amin amin.
Ama daha kimseye söyleme, hiç kimse bilmiyor. İlk sana söyledik şimdi.
Ee, iyi. Bana bak, babası anası gibi hayırlı olun inşallah.
İnşallah amin amin.
İnşallah. Oldu.
İyi iyi, çok sevindim. Vallahi çok sevindim. Hep derdim sendin ha.
<laughs> Oldu,
<laughs> Çok sevindim.
Oldu.
kimseye söyleme. Ben halayı falan ararım, onlara kendim söylerim, oldu.
Tamam tamam, ben söylemem hiç kimseye. Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi öptüm.
Hadi öptüm.
Hadi çok sağ ol. Çok teşekkür.
Hadi babaanne görüşürüz. Hadi.
Hadi cheers.
Tamam hadi görüşürüz.
Hadi tschüss.
Hadi öptüm. Kendinize iyi bakın.
Tamam.
Sen de. Hadi cheers.
Tamam. Hadi tschüss.
Tschüss.
Hadi ayakkabını giy. Sen ceketini gördün mü oğlumun?
Nein.
Halası. Senin hiç öyle ceketin oldu mu Michael Kors?
Ich muss euch jetzt ein Geschenk geben. Dayanamayacağım.
Ne Geschenk bu?
Aslında abimle sana verecektik ama ich gebe es dir jetzt einfach.
Was ist das? Dankeschön. Bu ne la?
Aç bir.
Açayım mı?
Ja.
Jetzt kommt's. Açacağım. Was ist das? Nein. Aa, çok Yemin et. Ay. Bak halanın da babysi oluyor. Çok sevindim. Sag mal.
Heute.
Lan.
Ich hab den das heute gemacht. Wir wollten eigentlich, dass ihr beide kommt, aber dayanamadı.
Anne gördün mü? Ay çok sevindim. Ay, bak senin baby oluyor halanın da.
Bak, benim de baby'm olacak.
Ay çok sevindim. Das ist so blöd. Ich denke mir, Alter, was ist das?
Ja, mein Geschenk für euer ungeborenes Kind.
Oo, teşekkür ederim.
Atsana bir.
Ne aldın?
Berkay sen onu ver bir bana.
Gözlere bak nasıl.
Wow, geil, Alter. Tebrik ederim.
Danke.
Richtig geil.
Ne yazdınız? Ne yazdın ki?
Hayırlı olsun.
Ha? Wieso weine ich nochmal?
Richtig geil.
Sabahtan beri
Benim de
Ne yazdın?
ağlıyor.
ağlamam geldi şimdi ha.
Sabahtan beri ağlıyor.
Oh Mann. Hör mal auf zu weinen.
Richtig geil, Alter. Tamam, benim de gözyaşım geldi.
Die weint heute schon zum zehnten Mal oder so gefühlt.
Kaç aylık?
Nein.
Daha yeni bugün yaptım testi.
İyi, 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 iyi. Das ist richtig geil.
Aber wir müssen erstmal klarkommen.
Ja, genau.
Tamam.
Belki iki üç haftalık oder so noch.
Tamam, nichts mehr Schweres tragen.
Nein, nein.
Richtig geil.
Wir wollten eigentlich
Schon heute Mittag sagen, aber ja.
Yemin ederim içimden de geçti ha.
Vallahi.
Allah belamı versin, içimden geçti ha. Also wo ich das so Ding dedim, okay.
Ben kutuyu elime
Ya ilk baştan dedim ayakkabı zannettim.
Nein, ben yaptım. Warte, çok hafif ya. Weißt du, was ist das?
Voll cool. Çok sevindim.
Bist du
Çok sevindim.
Hemen bile warte.
Niye canım?
Anne bekle kurz.
Ich weiß schon, was es ist.
So Angst.
Was ist es?
Ich weiß es schon. Mach auf.
Wisst ihr schon?
Wieso?
Ja, ich weiß es.
Warum wisst ihr das schon?
Ich weiß es schon.
Was weißt du? Du weißt gar
Das ist
Mach auf.
nichts.
ja aber für ihn
Ja, das ist keine andere Box mehr.
Mach halt auf jetzt.
Ich hab Angst.
Mach halt jetzt auf, Mensch.
Mach auf. Ich hab's gewusst. Ich hab's. Nein, das ist nicht fake.
Nein.
Das ist nicht fake. Yemin et. Echt jetzt. Echt? Ne yaptın? Echt?
Ich hab's schon vermutet.
Ich hab's, ich hab's, ich hab's gewusst.
Echt jetzt?
Ich hab's gewusst.
Wieso hast du gewusst?
Um die Zeit kommt sie ja nicht.
Wieso hast du gewusst?
Ich hab's gewusst.
Echt jetzt?
Warum grün?
Das hab ich zu Hause.
Das sollte pink sein. Pink. Das ist ein schlechtes Omen. Das ist ein schlechtes Omen. Ich will kein Junge, ich will ein Mädchen. Ich hab's gewusst.
Wieso weinst du denn, Millet? Hör mal auf zu weinen.
Ich hab's gewusst.
Da ist irgendwas drin, ihr verarscht mich.
Oder Südafrika. Ja.
Abi bak. Sen aç.
Nein, du machst es auf.
Nein, du musst aufmachen.
Millet hat's auch aufgemacht. Aç.
Mach auf.
Jetzt mach halt auf, sei nicht.
Abi.
Das ist so.
Mach halt auf.
Allah.
Da kommt diese Spinne raus.
Hey!
Laber nicht.
Hast du das schon gesehen?
Endlich.
Geil, oder?
Wieso sagt jeder endlich?
Endlich.
Ja, aber wieso sagt jeder endlich?
Wer war das? Sarılmayı marılmayı unuttum.
Endlich, Alter, endlich. Wisst schon was?
Hä? Ja, genau.
Ja, wir wissen schon, was es ist. Ja, wir wissen es schon.
Wir haben sofort aus dem Schwangerschaftstest rausgekriegt.
Wir haben Namen schon und Kleidung haben wir auch schon.
Ja, aber ich habe es heute erfahren, dass ich schwanger bin.
Endlich. Warum weinst du aber?
Geçen fay hafta. Bir geçen derken ne zamandı o?
Neyse, size hediyemiz var. Geç abi babanın yanına.
Geç.
Niye, ne hediyesi bu?
Anne.
Allah Allah.
Kay
Doğum günü değil
Bismillahirrahmanirrahim.
kay.
miydi?
Nedir bu ya?
Doğum günü değil miydi?
Hı.
Doğum günü.
Kimin bu şimdi?
Senin.
Ya da senin kimin, kimin işine gelirse.
İyi bakalım, hadi bakalım. Oo! <laughs> Hadi hayırlı olsun.
Nasıl bakıyor önce?
Çok güzel.
Bak bak. Hadi hayırlı olsun canım.
Oo. Hadi.
Dankeschön baba.
Hadi. Teşekkür ederiz.
Hadi.
Tam üstüne.
Sağ olasın.
<laughs>
Olsun.
Yine ağlıyor ya.
Ya.
Niye ağlıyorsun her defasında?
Ya.
O normal ama.
Ya.
Ağlıyor.
Ne oldu?
Nasıl çarptın ama?
Ya, ya anladım ben şimdi açığa vermek istemedim.
Ne kadar?
Daha yeni.
İyi hadi hayırlısı. İyi hadi hayırlısı. Baban zaten dört gözle bekliyordu. Söyle, ben de dedim dur rahat bırak. <laughs> Rahat bırak diyordum.
Ben yeni anladım daha vallahi.
Söyle, söylerdim ben olacağı zaman. İyi.
Hadi
Bu da bana hediye hatıra kalsın.
Kalsın.
Duyguları biliyor musun?
Tugay.
Nereye dalmış?
Wir haben ein Geschenk für dich.
Angeblich. Warum?
Ja, bak işte.
Zu welchem Anlass?
Ja, Ja, mach halt auf.
Sana Geschenk almış.
Ja, aber zu welchem Anlass?
Ya mein Gott, bak işte.
Ya,
Hediye.
Zu welchem Anlass? Verarscht, da ist ein Ring oder so drin.
Ya bir bak, sana hediye var.
Tamam bir dakika bırak çocuğu bir bakar.
Was ist da für Trollding drin?
Ihr mach halt einfach auf, Alter.
Komm mal hierher.
Burada kamera.
Komm mal hierher.
Gözümüzün önünde.
Jetzt kommt's.
So
Amma yaptı. Oğlum aç bak işte.
Ich bin es nicht gewohnt, Geschenke zu bekommen, deswegen.
Haha.
Haha.
Sanki hiç almıyor da.
Ne o? Ne demek?
Ne mit einem Schnuller jetzt?
Ne demek?
Uykulu daha.
Dayı oluyor.
Hier.
Ne?
Ja, das hab ich gecheckt. Wieso checkt das keiner so schnell?
Ja, Alter.
Ben ama çabuk yaptım.
Ben de anlamadım.
Oh Mann, Alter.
Ben hemen anladım.
Ich glaube, das ist das Letzte, auf was ich jetzt gekommen wäre.
İş, iş başında oluyor.
Dedi sana hediye aldık.
Evladım. Ne?
Hediye aldık sana.
Ne, ne, ne oldu bu sefer?
Öylesine içimizden
Aa,
ne hediyesi?
geldi. Annene kısır yaptık, sana da hediye aldık.
Hediye alıyormuşum dediğine durup buradan.
Göster bak bir.
Neymiş ya?
Ne varmış içinde?
Merak ettim.
Ne var?
Fare falan mı aldın?
Yok be. Dur be. Dede var. Ne o? Ne o? Ne o ne?
Meme.
Ne? Ee ne demek oluyor?
Ha?
Ne ne olacak meme?
Ne olacak? Bebek olacak herhalde.
He.
Olacak mı?
He.
Hadi. İyi. Hayırlı olsun.
Hamile.
Sevindim çok.
Müjde parasını bana bari.
Çok sevindim ben ben.
He?
Şimdi söyle. Düşündüm bir şey çözemedim. Hamileyim bir şey de demiyor ha. Böyle, hani böyle bir şey de yok ortada.
Kim?
Sonra baktım memeye.
Annem bile kızıyor.
Niye?
Memeye baktım
otuz yaşını geçti diyor. Hala daha diyor. Gezmekten başka bir şey anlamıyor.
Biliyor annem biliyor canım. Dedi mi sana dün bir şey?
Dememiştir bir şey.
Demedi mi?
Söylemedi öyle bir şey.
Ne kadar aldım?
Daha yeni.
Yeni de doktor haber verdim diyor.
Pazartesi
Aha, Cuma günü gideceğim.
Cuma günü gideceğim.
Cuma günü işte. E, hani seviniyorum çok ha. Sanki bana bir şey vermiş gibi oldu. İnsan
Annenin şu elini bir çek bir ağzının önünden konuşurken.
olsun oğlum, bir de o meyveli sonra neler oluyor dünyada.
Tövbe tövbe.
O, bundan korkuyordum da.
Neden? Aynısını diyor ha. Babaannen de aynısını dedi.
E, e, öyle o, o, olur olur o meyveli.
Neden?
Çok sevindim İlkay. Hayırlı olsun, hayırlı evlat olsun inşallah.
Bak, Lütfü'nün bebekleri
İnşallah.
En çabuk bak, hayırlısı, hayırlısını diledim.
büyüyor galiba. Onlar sevinmekten çıkıyor.
Aa.
Sizinki de avlucu.
Hayırlısını.
Belki gideriz ya. Niye gitmeyeceğiz?
Şöyle ettim. Şey çözemedim. Bir şey de yok ortada.
Nasıl kaptın aldın böyle benim evimden benim hediyemi?
Niye aldın ve niye aldın tahmin ettin mi yoksa merak mı ettin?
Merak etmiştir.
Tanıyamadım. Nerede ne?
Ne? Hayır öyle şey merak et.
Herhalde dedim, bir ufak dedim.
Ne diye merak ettin?
Ben dedim herhalde Miley dün bir şey dedi.
Demedi.
Gelir gelmez hamile misin dedim. Dedi ya.
Türkiye'den demişler ya,
E, aa, ha, Türk.
Ben de dedim herhalde.
videoyu görmüşler.
Ya İlkay hamile mi diyorlar? O dayımın kızı falan.
O bebek videosu var.
Bebek.
Evet arkadaşlar, ailemizin tepkisini de gördünüz. Umarım beklediğinize değmiştir. Videomuz hoşunuza gitmiştir. Öyleyse bize bir beğeni bırakın. Abone olmayı unutmayın. Ve bir dahaki videomuzda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın.